Evet, William Hill Excel'in tanıtımına hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle kısaca sizlere göstereyim seçenekleri. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar seçenekler boş olan kısımlar oran firması oran açmadığından dolayıdır. Bilginiz olsun. Siz seçenekleri daha net görebilmek için videoyu yavaşlatabilir, durdurabilirsiniz arkadaşlar. Bu Excel'imiz 5 yıllıktır. Şöyle gösteriyorum. 5 yıllık veri mevcuttur. 2019'dan başlıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Ayrıca bu Excel'imizin toplamda 3 adet daha versiyonu mevcuttur. Yani 4 normalde 4 versiyonu mevcut. Yani bu 5 yıllığı saymadığım için 3 versiyon dedim. Toplamda 5, 8, 13 ve 19 yıllık olmak üzere toplamda 4 adet, yani 4 versiyonu mevcut. Şu andaki gördüğünüz 5 yıllık olan versiyon arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ayrıca Excel'imizde hatalar, eksik maçlar olabilir. Bunu bilerek ve kabul ederek satın alırsanız sizler için daha iyi olur. Çünkü daha sonra sizlerle bu konularla alakalı tartışmamak için, bu durumları yaşamamanız için kabul ederek ve bilerek almanızı tercih ederim.